Hakuna Matata. Afrika kıtası bana çok çok şey kazandırdı. Bunlardan bir tanesi bu bakış açısı. En ufak bir sorunda ya da çok büyük bir sorunda bile çok rahat bir şekilde Hakuna Matata derler. Aslında her şey yoluna girerin ötesinde şöyle derin bir anlamı da var. Sen kendine güveniyorsan bırak akışa, zaten yoluna girecektir. Kesintisiz en, en uzun sürüşüm. İlk iki kere Fas'a gittim. İlk gittiğim Fas rotasında oldu. Vizem bitiyordu. Çok kısa bir vize almıştım o ilk çıktığım o motosikletli olan rotada. O süreyi kaç, 9 gün mü 8 gün mü bir şey vermişlerdi bana ve o sürede ben Fas'a atmıştım kendimi. En zorlandığım rotaydı. Belki de 1200 kilometre olabilir. Karadağ, Kotor. Hani burada evlenirim, çocuk da yaparım, çocuğumu büyütürüm. Böyle bir sahne oldu böyle Kotor. Niye bilmiyorum. Hani bana böyle aile olarak çok güzel yaşanır gibi böyle bir pembe bir <laughs> hikaye oluştu.
Peki yolda olmayı konuştuk, hikayeni konuştuk ama hiç seyahat etmenin maddi tarafından bahsetmedik. Yolda olmak pahalı bir şey mi? Yani ilk yolculuğa çıkarken sen bunu nasıl finanse ettin?
Aslında en zor kısmı ilk başladığımdaydı. Yani ben işte 18'li yaşlardaki, 20'li yaşlardaki seyahatlerimi düşünüyorum. O kadar düşük rakamlarla seyahat ettim ki. Yani çalıştım aslında. İşte İngiltere'de 1,5 sene çocuk bakıcılığı yaptım. Aynı zamanda da Birleşik Krallığı gezdim. Galler, İskoçya gibi. Amerika'da çalıştım. Orada Amerika'da seyahatlerim oldu. Onlar hep çalışarak oldu. Şimdi maddi koşullarım iyileşti. Ama o zamanki aldığım keyif çok daha başkaydı. Yani şunu düşünüyorum, ben belki de çok zengin olsaydım bu hikaye bu kadar mücadele dolu ya da bu kadar beni, mücadele de beni tetikledi. Hani zor bir şeyi başarıyorum. Elimdekilerin potansiyelimi en iyi şekilde kullandığımı bilmek de hoşuma gitti.
Şey diyebilir miyiz o zaman? Work and Travel'daki sadece travel olsaydı bu kadar tatlı olmazdı. O work kısmı da var diyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle ben work kısmından kazandığım parayla travel kısmını yapmıştım.
Peki İngilizce bir terim kullanmışken kaç dil biliyorsun?
İngilizce sadece.
Ve yetiyor.
Yetiyor.
Dünyanın üzerinde her yerde.
Ve en çok sorulan sorulardan bir tanesi, ortak dil bilmediğin yerlerde nasıl iletişim kuruyorsun? Afrika'nın birçok yerinde Portekizce, İspanyolca, Fransızca konuşuluyor. İşte İran'da Farsça. Beni çok etkileyen bir röportaja denk gelmiştim. Tüylerim diken diken olmuştu. Namık abi vardır, motosiklette dünyayı dolaşır. Güzel seyahatleri vardır. Sunucu sormuştu, dil bilmeden nasıl seyahat ediyorsunuz? Çok güzel bir cevap verdi. Bu benim hayatıma çok farklı bir bakış açısı kattı. Dedi ki, sağır ve dilsiz dünyaya gelseydim yine dünyayı dolaşacaktım dedi. Müthiş bir şey bu. Yani elbette ki bana o hapishanedeki kadınlar da şunu öğretti. Biz her zaman bir şeyin tam olmasını bekliyoruz. Paramız çok olacak, çok iyi dil bileceğiz, İspanyolca bilmeden Güney Amerika seyahati çok zor gibi. Tam zamanı şu zaman. Yani yapılabiliyorsa yapılabilir zaman bu zaman. Ama tabii ki dil bilmek, ben eğer İngilizce konuşup anlaşamasaydım birçok farklı bilgiye ulaşamayacaktım. Çünkü kitaplarda yazmayan birçok bilgiyle karşılaştım yolculuklarım boyunca.
Çağımızın problemi koşulların hepsini optimize etme çabası yani.
Maalesef. Mesela başucumda evimde yazılı olan bir yazıdır böyle çerçeve içinde. Bazen çoğu zaman hatta ben çünkü öyleydim daha önce hep mükemmelliyetçilik vardı. Çok iyi yapmak isterdim bir şey. İyi de değil yani. Tam anlamıyla yaparsam bunu yapmalıyım. Kitabı yazarken bile yıllarca sürdü. Sebep çünkü çok mükemmel olsun isterdim ve şu söz tam bunu yansıtıyor. Mükemmelliyetçilik iyinin düşmanıdır diye bir söz duymuştum. Bu tam benim eski Asil'i kurtaran bir cümle oldu. Gerçekten biz mükemmel olsun diye birçok iyi halimizden uzaklaşıyoruz.
Hemen gidip çıktı alıp kendi duvarıma asmalıyım. Aynı durumdayım çünkü. Ve kitap. Sen geldin zaten o konuya. Ben de çok merak ediyorum. Anın içinde, rutinin dışında, kitabın için. Seyahatname diyebilir miyiz bu kitaba? Çünkü kitabı yazarkenki asıl amacını da bilmiyorum bu arada.
İlk çocuğum gibi geliyor bana.
Asıl amacını da çok merak ediyorum bu arada. Çünkü bu eser bırakmak mı, gelecekle konuşmak mı, yoksa başka birine ilham olmak mı? Tam olarak ne amaçla yazdın kitabı?
Notlar alıyordum yolculuklarım süresince. Günlük tutuyordum. Hatta sesli notlar da alıyordum. Bazen çünkü yani eldiveni çıkarıp hemen hızlıca not almak zor olabiliyor. Pratik bir yöntem oldu benim için hep. Kaskımın içinde interkom var. Mikrofonla bir şekilde işte telefonuma kayıtlar yaptım. Onları sonra deşifre edip o hikayeleri unutmamak için. O duyguyu da unutmamak istedim. Çünkü yazdığımda bazen o duyguyu hatırlamayabiliyorum ama ses tonumu dinlediğimde "Aa Asil sen bunu hissetmişsin" diyebiliyorum. Ses o yüzden benim için çok önemli. Ses notlarımdaki hikayeleri deşifre ederek yazdım çoğunu. Anın içinde, rutinin dışında hani derler ya kan ve terle yazıldı gibi. <laughs> Tam anlamıyla ter, kan, toz, toprak, kırık, yani çok öyle ciddi kırıklarım olmadı ama incinmeler, motosikletle. Buradaki hikayelerin hepsi yola çıkış hikayemden bahsettim ama işte Hindistan var, Pakistan, İran, Afrika'ya kadar olan kısımlar bu kitapta. Yani şöyle bir kitapta önce yazdığımda birçok şeyi aktarmak istedim ve sonra şunu düşündüm. Amacım okur bunu okuduğunda benim aktarmak istediklerimle değil de onlar ne alabilir diye düşündüm ve bu kadar kaldı. Her hikayenin ilham olmasını ya da farklı bir bakış açısı kazandırmasını istiyorum ya da o dediğim gibi bir konuda uyandırmak ve harekete geçirmek. O istekle yazdığım bir kitap oldu.
Son zamanlarda okuduğum kitaplardan hemen sonra yazarlara bir şekilde sosyal medyadan ulaşıyorum. Çünkü bence onların da buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Yani bir kitabı okudum ve bu beni şöyle etkiledi. Bu kitabı okuduktan hemen sonra ben şu kararı aldım. Bu kitabı okuduktan sonra sana ulaşanlar oldu mu peki?
Çok. Özellikle şu an ikinci kitabımı yazma sebeplerimden bir tanesi o geri dönüşler oldu. Yani hala alıyorum. Kadın erkek fark etmeksizin ama bir tanesi çok beni bir imza gününde yanıma geldi. 60 küsur yaşında bir kadın. Kitabı okuduktan sonra pasaport almış ve Yunanistan'a gitmiş. Uçakla giden bir kadındı. Bir tane bir kadınla daha tanıştım. Vespa'sıyla yurt dışına çıkmış, ilk seyahatini yapmış. Kadın erkek ayırmadan ilham olmak, harekete geçirmek beni müthiş yolda olmamı tetikleyen şeylerden bir tanesi.
Peki sosyal medya dedim az önce ben. Bir de seni takip edenler bilir ki çok güzel videolar çekiyorsun ve paylaşıyorsun.
Bu kısmı teknik olarak nasıl hallediyorsun?
Teknolojiyi çok seviyorum. Yani hangi ekipman yeni çıkmışsa ondan haberdarım. O benim en büyük, en lüks zevkim diyebilirim teknoloji. Çocukluk yaşlarımdan itibaren. Teknolojiyle gelenekselliği birleştirmeyi çok seviyorum. Aslında duyguyu en iyi şekilde aktarmak. Bu da teknolojiyle olabilecek bir şey. O yüzden işte drone, aksiyon kameraları, fotoğraf makineleri olabildiğince yani hepsinden haberdarım ama en pratik şekilde en hızlı kullanabildiğim de bazen birkaç şey olabiliyor.
Aile, toplumsal cinsiyet, kadın olmak, seyahat etmek hepsini konuştuk ama aşktan hiç bahsetmedik. Motor sevdan, seyahat sevdan sebebiyle vazgeçtiğim bir ilişki oldu mu? Çünkü bakıyorum ben aynı evin içinde bile ilişki yürütmekte çok zorlanıyorum.
Çok. Çok.
Nasıl yürütebiliyorsun ilişkilerini?
Yani gençken daha çoktu. Çünkü uzun süreli gidiyordum işte. Bir seneden fazla yaşadığım bir hikayem vardı, çalışma deneyimi. O zamanlar daha uzun uzun seyahatlerdi. Yani artık her şeyle ilişkim varmış gibi geliyor. Yani doğayla, Afrika'daki o uçsuz bucaksız vahşi yaşam. Çok da bir eksikliğini elbette ki aşksız asla olmaz ama onları artık dengede tutabiliyorum. Yolların öğrettiği en güzel şeylerden bir tanesi. Birçok şeyi sığdırabiliyorsun. Dengede olmak. Motosiklet zaten fiziksel olarak sürekli dengedeyiz. Hayatımda da iyi bir şekilde dengede yürüttüğümü düşünüyorum. Arkadaşlıklarımı, ilişkilerimi.
Peki vazgeçtiğin oldu mu?
Yola çıkmadan önce bir şekilde vazgeçiyor kendi kendine olay böyle ben. <laughs>
Soruya cevap verirken bir uzaklara bakıldı ama.
Evet, evet.
<laughs>
Fedakarlık yaptığım oldu maalesef.
Peki şimdi enler ve hiçler kısmına geleceğiz.
Hı hı.
Sadece 15 saniyen var düşünmek için. İstediğin kadar anlatabilirsin ama 15 saniyen var.
Tamam. Tamam.
Burada geri sayım başlatacağım. Önce en sorularına gelelim. En çok aklında kalan seyahatin neresiydi?
En çok aklımda kalan seyahatim Afrika'da Namibya çölleri ve Asya'da da Moğolistan oldu. İkisi de birbirine çok benziyor aslında. Coğrafyası, hatta dünyada metrekare başına en az insanın olduğu bölge ikisi de Moğolistan'da. Yani neredeyse hiç insana rastlamak çok zor. Ama demek ki ben sessizliği, boşluk hoşuma gitti. Yani benim için bu rutinin dışı diyorum ama rutinin dışı demek hep çeşitlilikle buluşmak da değil. Benim için boşlukta sürmek ve hiçbir şeyin olmaması tamamen rutinin dışına çıkmışım gibi hissettim ve düşünce biçimim bile değişti aslında o boşluğun tam ortasındayken ki mesela Moğollular boşlukla dolu olma hali diye tanımlıyorlar boşluğu.
Kesintisiz en uzun sürüşün kaç saat sürdü?
Kesintisiz en uzun sürüşüm. Afrika'da bazı bölgelerde yerleşim yeri olmadığı için ve Rusya'da da özellikle Moğolistan'ı sürerken yerleşim böyle tır şoförleri ve kendimi görüyordum yollarda ve tır şoförlerinin konakladığı yerler oluyordu saatlik ve çok da hijyenik olmuyordu. Oralarda konaklamamak için bir şehirden bir şehre gitmem gerekiyordu. Bazen 600 kilometre sürüyordu falan. Ama en uzun ilk iki kere Fas'a gittim. İlk gittiğim Fas rotasında oldu. Vizem bitiyordu. Çok kısa bir vize almıştım o ilk çıktığım o motosikletli olan rotada. O süreyi kaç 9 gün müydü 8 gün mü bir şey vermişlerdi bana ve o sürede ben Fas'a atmıştım kendimi. En zorlandığım rotaydı. Belki de 1200 kilometre olabilir. Neredeyse sabah çıkıp yani gece Fas'a giriş yapmıştım. O rotaydı.
En çok seni şaşırtan, bilinen kalıp yargılarını yıkan yer neresiydi?
En çok şaşırtan, kalıp yargılarımı yıkan yer. İtiraf edeyim, önyargılarım vardı. Kesinlikle İran.
Neden peki? Neden seni bu kadar şaşırttı?
Çünkü İran'la ilgili bence medyada çok da objektif hikayeler yok dünya medyasında. Ve hep ürktüm ben İran seyahati, bir kadın olarak özellikle. Ama giden arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla hep iyi şeyler duyuyordum. İstisnasız neredeyse. Gittiğimde kendim de gördüm. 2 kere İran turu yaptım. Nepal'e sürerken de İran'dan geçmiştim. Ve dağ, bayır, çayır, ova ne varsa yani bayağı bir kilometre kat ettim. En keyif aldığım ve en kendimi güvende hissederek sürdüğüm yerlerden bir tanesi oldu İran.
Şimdiye kadar gördüğün yerler arasında bir gün seyahat etmeyi bırakırsam valla buraya yerleşirim dediğim ve seni en etkileyen yer neresi peki?
Karadağ, Kotor, hani burada evlenirim, çocuk da yaparım, çocuğumu büyütürüm. Böyle bir sahne oldu böyle Kotor. Niye bilmiyorum. Hani bana böyle aile olarak çok güzel yaşanır gibi böyle bir pembe bir <laughs> hikaye oluştu Karadağ, Kotor için. Ama diğer yer ve hatta oradan bir arsa aldım. Afrika'da, Zanzibar'da. Kök salmak istediğim tek yer orası oldu. Böyle daha önce gittiğim yerde hep nerede değilsem orada olmak istedim. Neredeyim? Bir sonraki rotayı planlıyorum. Beni hep o heyecanlandırıyor. Hep gelecekte aslında bir tarafta da yoldayken. Ama Zanzibar Afrika'da tropikal bir ada. Hem Tanzanya'ya bağlı oluşu, hem sahillerinin oluşu, hala geleneksel bir topluluk varlığını koruyan Kenya, Tanzanya civarında. Ve Doğu Afrika'yı çok sevdim. Kök saldırmak istediğim yer orası oldu.
Afrika seyahati ne kadar daha sürecek peki?
Yaklaşık en az 6 ay daha sürer gibi geliyor ama ikinci kitabımı hakkıyla yazmak istiyorum. Çünkü isminin Teker Teker Afrika olmasını istiyorum ve bunun içini dolduracak kadar teker teker, tekerimle gidebildiğim kadar Afrika ülkesine gitmek istiyorum. Yani bir sene daha sürebilir. Toplam 2-2,5 senelik bir çıktının ürünü olacak o kitap belki de.
Gelelim hiçler sorusuna. Hiç ya gelmesem de olurmuş dediğim bir yer oldu mu?
Ya bunu söylemek böyle çok da, ya çok bahsetmedim ama bir yer oldu. Arnavutluk'ta böyle birkaç olumsuz hikaye yaşamıştım. Sonra dedim ki ya Asil, hadi bu hikayeyi biz bir değiştirelim, tekrar git. Çünkü hayatımda da ben de hiç küs olduğum kimse yoktur. İlişkilerimde de hiç küs biten ilişkim yoktur. Böyle bir korkum var hayatta. Yani o enerji beni hep etkiler olumsuz anlamda. Yani hiç görmeyeceğim, yeni tanıştığım bir insanla da olumsuz bir iletişimim olursa o benim bütün hayatımı alt üst eder gibi geliyor. O yüzden Arnavutluk'a tekrar gittim ben. Yine çok güzel geçmedi ama yani bilmiyorum, Arnavutluğa 3. kez tekrar gideceğim. Yani bunu yıkmak istiyorum. <laughs> Deneyeceğim, deneyeceğim.
Deneyeceğim yine de diyorsun.
Yani gerçekten tekrar gideceğim.
Peki hiç korkup da şimdi bitti herhalde, burası yolun sonuydu Asil, hadi eyvallah artık bitti bu hikaye dediğin o kadar korktuğun bir şey oldu.
Tam o söylediğin cümlelerin aynısını dedim kendi kendime. Aman Allah'ım, böyle bir sonum olamazdı. Yani kesinlikle orada bitecek düşündüm. Namibya'da GPS'im yok, internetim bitti, çekmiyor zaten, şarjlar bitiyor. O da metrekare başına en az insanın olduğu. Yani normalde ben motorum düşer, çok ağır olduğu için eşyalarımı kaldırmam gerekir. Onun yerine birilerini bekliyorum ve destek oluyorlar, birlikte kaldırıyoruz. Ama kum ve çöl olduğu için kendim kaldırmam çok zor. Lastik saplanıyor ve birini beklemem belki de 2-3 saat sonra geliyor. Böyle bir coğrafyada. Namibya'da o çöl kumlarında gitmeyi beceremediğim için çok düşe kalka. Çünkü bayağı batıyor.
Dağ yolundan gideyim dedim. Yani aslında gitmemem gereken bir rotaydı. İnternetim de yok. Aman Allah'ım. Karanlık oldu ve ben ulaşamıyorum hiçbir yere. Nereye ulaşacağımı da bilmiyorum ama yani bir ev, herhangi bir baraka, sadece bir insan, ya hayvan bile görsem aman Allah'ım o beni kurtaracak diyeceğim yani. <laughs> Bir aslan çıksa. Son kavramıyla orada tanıştım ben. Daha önce hiç bu kadar yaklaştığımı düşünmüyorum.
Nasıl kurtuldun peki?
Hatta şöyleydi, farımdan o hayvanların gözlerini görüyorum.
Sürdün, sürdün.
Yani artık gece, artık ne kaplan mı nedir o dağda. Yani lütfen, lütfen böyle bir son olmasın. Motorum düşerse ne olacağını bilmiyorum. Vahşi hayvanlar mı gelecek? Korktum, gerçekten korktum. Namibya oldu. Sonra bir ev, böyle pansiyon gibi çok ilginç bir odasını zaten kiralıyorlarmış. Zaten başka da bir yer yok. Orada kaldım ama hayatımın kurtuluş günümdü benim o. Hiç unutmuyorum.
Peki hiç yakıtın bitti mi?
Yakıtım bitti mi? <laughs> Yani çok bitti. Benim daha önceki yaptığım Moğolistan rotasına gittiğim motosikletim ve ilk yaptığım Balkan turuna gittiğim motosikletimin benzin deposu arkadaydı. Üzerinde de yükler vardı. Yani neredeyse dünyadaki tek model olabilir. Normalde benzin deposu önde olur ve rahatlıkla benzin koyar. Ama ben yüklerim olduğu için onları kaldırmam ve o depoyu açmam gerektiği için son ana bırakıyordum. O kullandığım modelde çok fazla bitmişti. Afrika'da zaten bitiyor. Yani benzin istasyonu yok, bazı şeylerden alıyorsun. O barakalarda yaşayan insanlardan alıyorsun. Ama mesela Moğolistan'da bana şey demişlerdi. En az bulunan şey benzin o rotada. Fakat şunu fark ettim. En kolay benzini Moğolistan'da buldum. Çünkü nerede benzinin bitti, otostop çektim. Yani birilerinden yardım istediğimde bagajından benzin bidonu çıkardı. Çünkü o coğrafyaya göre ona göre önlem alıyorlar. Ya bazen kesinlikle bizim buradan baktığımızda sorun gibi görünen bir şey orada tam tersi en kolay ulaştığım şey oldu.
Onların normali de o yani.
İstanbul'da benzinim bitse belki de o kadar kalabalık trafikte bir saat bekleyeceğim. Orada her benzin bittiği yerde bidonla olan insanlar var. Evlerinde var, arabaların arkasında var.
Peki hiç unuttuğun, geride unuttuğun bir eşyan oldu mu peki? Yani yolu da yarıladın artık, geri dönmek de çok zor.
Yani kablolarım gibi eşyalarım oldu ama en ilginci şuydu. Unutmadım da unuttuğumu zannettiğim bir eşyam oldu. Nepal rotasından dönüşte çok yorgundum. Himalayalar rotası. Yani en zorlandığım rota, en çok uykusuz kaldığım, işte en çok kustuğum, irtifaya göre belli bir program dahilinde çıktığım, aslında bekleye bekleye çıkman gerekiyor ama heyecandan hızlı bir şekilde çıkmak istediğim için irtifadan dolayı hastalandığım. O rotanın dönüşünde artık yani yeteri kadar uykusuzluk yüzünden muhtemelen GPS'ime bakıyorum, telefonuma bakarak yol alıyorum. Böyle 30-40 kilometre geçmiş gidiyorum. Aman Allah'ım telefonumu unuttum diye geri döndüm ama telefonuma bakarak gidiyorum tekrar otele. Telefonumu alıyorum. Aa, dedim ki Asil uyuman lazım. Tekrar eşyalarımı indirdim ve aynı yerde tekrar konakladım.
Peki ülkeye girerken sınırda zorlandığın, giremediğin ve bunun bir yine hikayeleştiği bir anın var mı?
Sınır kapılarında zorluk yaşadığım ülkeler oldu ama bir şekilde çözüm buldum. Bir yerde En çözümsüz olduğum bir andı. Belki de 7 saat sınır kapısında bekledim. Çünkü Afrika kıta turum pandemi zamanında yapmıştım. Çünkü Afrika'da o kadar yaygın değildi pandemi ama yine PCR testleri gibi testler yapılıp sınırdan geçiliyordu. Ama Mozambik kapatmıştı sınırlarını. İşte Zimbabwe, diğer komşu ülkelere. Ben sınır kapısındayım ve geçemezsin, sınır kapalı dediler. Ve benim oradan çıkıp dönüp başka bir ülkeye gitmem en az 2 ay sürecek belki de. Yani o çünkü Güney Afrika'ya geçmeye çalışıyorum. Ya ağlamak istiyorum, ağlayamıyorum. <laughs> Yani bir çözüm bulmam lazım. Hiçbir şekilde çözüm 7 saatin sonunda çok ilginç bir şekilde hiç tanımadığım bir motosiklet grubu. Portekizli çoğu. Yarı Afrika yarı Portekiz gibi böyle hani Afrika'da var öyle. Hani Portekizli dedeler ama Afrika'da yaşıyorlar ve kendini Afrikaans olarak tanımlıyorlar. Bir grup şeyi bastı, resmen bastı. Sınır kapısını bastı. Mozambik sınır kapısını. Ve beni oradan çıkardılar. Ama yani 10-15 tane motorcu sınıra kadar girdiler. Ben story'de paylaşmıştım sadece. Mozambik sınır kapısında mahsur kaldım. Hiçbir şekilde geçemiyorum. Çözüm bulmaya çalışıyorum derken benim story'm bir şekilde onlara ulaşıyor. Ve bana bayağı hükümetten yazı çıkarttılar. Ve onlar sayesinde, motorcular sayesinde giriş yaptım.
Motorcuların dayanışması diyebilir miyiz?
Her yerde, çok ilginç bir şekilde, her yerde. Sanki kardeşiz, yıllardır birbirimizi görmüyoruz. Ben de aynı şekilde. Yani yolda bir motor arıza yaptığında genç bir çocuk motorun zinciri atmış yolda. Kaskımla indim, hatta yardım ettim, taktım. Çünkü zincir takmak benim artık yollarda çok daha önce pratiğim olan bir şey. O zinciri taktım. Tabii kask olduğu için teşekkür ederim abi falan dedi bana böyle. <laughs> Dedim ki bu tırnakları biz boşuna mı böyle bakımlı tutuyoruz falan, gösterdim çocuğa. Her zaman elimizden geldiğince birbirimize yardımcı oluyoruz.
Seni takip edenlere, izleyenlere son bir mesaj vermek ister misin peki?
Son bir mesaj. Hakuna Matata. Afrika kıtası bana çok çok şey kazandırdı. Bunlardan bir tanesi bu bakış açısı. En ufak bir sorunda ya da çok büyük bir sorunda bile çok rahat bir şekilde Hakuna Matata derler. Aslında her şey yoluna girerin ötesinde şöyle derin bir anlamı da var. Sen kendine güveniyorsan bırak akışa, zaten yoluna girecektir. Sen kendine güvenmiyorsan niyetine ya da bakış açına, o zaman yoluna girmeyecektir. Seçim senin. O yüzden Hakuna Matata aslında kendi yolunda, kendi yoluna inandığında her şey güzellikle devam edecek anlamına geliyor. Bence bunu bulmak önemli. Benim yolum hangisi olmalı? Ben o kadar inanıyorum ki bu keşfetmek ve aktarmak tam olarak Asil'in yoluymuş gibi geliyor. O yüzden zorluk olacak, motorum bozulacak. Bunlar hepsi bu bütünün bir parçası.
Asil, kendi yolunda hikayelerin ilk konuğusun ve bugünkü sohbetin sonunda da aslında ilk konuk olarak seni seçmemizin ne kadar doğru olduğunu bir kez daha gördüm. Çünkü kendi yolunda olan bir hikaye, bir kadın beni gerçekten çok etkiledi. İyi ki geldin, iyi ki bizimle bu sohbeti paylaştın. Sana çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyif aldım.